Bu nasıl bir yatış öyle kız? Kız, siz nasıl yatmışsınız öyle? Hı? Ama hep yatıyorsunuz siz. Hep yatıyorsunuz ya. Sizi sevmek için aldık biz kardeş. Sizi sevmek için aldık. Uyutmak için değil. Sürekli yatıyorsunuz ya. Sürekli ya. Ya biraz kalkın, oynayın, zıplayın ya. Sevelim sizi. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Sofia. Sofi. Kız Sofia, sen nasıl yatıyorsun? Kız. Kız sen nasıl yatıyorsun? Sen o dişlerini yerim Sofi. Zeus. Aslanım benim. Aslanım Zeus'um. Şöyle bir dönsene de görelim yüzünü senin. Yüzünü görelim şapşik. Yüzünü görelim senin. Yüzünü görelim senin şapşik. Evet. Senin de dişlerini görelim mi? Bakalım nasıl tatlı bir dişin var senin. Oy yerim seni, yerim, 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 yerim seni, yerim ben. Yerim. Seni de yerim kız. Zeus, seni de yerim oğlum. Oğlum. Oğlum şuraya bakar mısın sen? Sen şuraya bakar mısın tatlı çocuk? Tatlı çocuk, şuraya bakar mısın sen? Sen bal mısın? Can mısın sen? Hı? Dişlerini yerim senin. Dişlerini yerim bak sen, o dişlerini yerim. Heh.